Merhabalar domatesler. İşte e, Sanrio Obby'nin üçüncü partındayız. Hadi başlayalım. Gelin bakalım. Zaten bu arada part iki ve part biri izlemeyen varsa ay ıh, ıh. Böyle olur.
Arkadaşlar bu arada karakterim niye diye böyle sorarsanız hesabım
Sormasın sormasın, part biri izlesin, niye söylüyorsun?
evet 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 spoiler, spoiler olmasın, spoiler olmasın.
Merak etsin. <laughs> Merak etsin yani. <laughs> Dur mercimeği bekle.
Şöyle mercimek çorbası içiyorum ben.
Mercimek, mercimek. <gasps> Ay! Kız düzgün yap şunu. Ödüm kopuyor. Haydi mercimek. Bu arada mercimek telefondan oynuyor ve buna rağmen bence gayet güzel oynuyor.
Bence de.
Çok başarılı yani. <laughs>
Çok başarılı.
Nasıl? <laughs> Nazar değdirilir.
Hadi başladık.
Başlattım başlattım. Oh. Capybara. Abi gerçekten arkadaşlar eğer ıı, keşfetinizde şu şarkı çıkıyorsa beğenebilir misiniz? Capybara, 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 capybara. Sinir oluyorum ya. Evet. Ya siz <laughs> tiplere bakın. Oy.
Ne?
Bu ne? Ha direkt git dümdüz ha. Bir şey yok. Ya çok tatlış bunlar.
Aa!
Öldünüz. Aa! <laughs> Aa kaldınız siz orada. Dur ben de atlayayım. Selam. Abi oradan atlasanıza. Arkadaşlar. Bu ne? Bu mu yani? Direkt direğe değmeden geçecek miyiz?
Evet.
Ha, kolaymış. Tamam, vardım ben. Lütfen ya. Ha, tamam. Hop. Dıt dırıt dıt dıt dırıt. Sıkılmayın diye şarkı söyleyeyim size. Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Hadi Ceylin seni bekliyoruz.
Ha. Tamam tamam.
Evet, mercimek ne yazıyor?
Direkt atla Zeynep.
Sen orayı yok ettiğin için canım.
Aa, popit yo lollipop.
Aa, Hello Kitty'li gitar. Ay kim bilir bunlar nasıl çakmadır. Hiç güvenmeyin arkadaşlar. Ya böyle Hello Kitty dalgaya getirip insanlar çakma şeyler yapıyor ya.
Ceylin e, space tuşunu çöz şey mi yapıyorsun? Ha. Yay, dur bakalım kaç dakikamız o. Tamam tamam daha çok var. Gelin. Ya bir dakika bir dakika biz buraya daha önce geldik. Ha, farklı farklı.
Ama level ellinin.
Na na na. Ya şunun tipe bakın. Üç boyutlu bir şekilde yapmışlar. Pom Pom Purin. Ya bunun adını bilmiyorum.
Sırtına düştüm.
Senin adın da Froggy'li bir şeydi ama hatırlamıyorum.
Zeynep.
Ha.
Ben bunların sırtına düştüm. Burada kaldım. Aa dur çıktım. <laughs> Allah.
Tamam bekliyorum. Ana. Kız düştü mü? Ha. <gasps> Gitti mi? Hadi çıkabilirsin mercimek. Bak buraya kadar. Aa, aa, hayır atlama. Niye atladın? Çıkardı şu Hello Kitty'nin kafasına işte. Neyse hadi gel mercimek. Ölme lütfen öl.
<laughs>
Bak bak şunun sırtına bak, şunun kanadına bak. Kanadına atla bak gel. Şuraya gel. Eh, bak işte oldu.
Mercimek düşüyordu.
Yes.
Oh.
Heh. Lollipop lollipop. Hii, ay düşecektim ya. Burada biri eksik.
Ben odaklanınca oluyormuş.
Ceylin nerede? Ha bak çıkmış oraya.
<laughs>
Biz de seni arıyoruz. Şimdi şöyle bir shift lock açsak şurada.
Bura. Nasıl düştüm ben oradan?
Mis gibi. Mis. Mis. Şimdi arka... Aa, Ceylin'i bekle. Aa ikiniz de oradasınız. Evet arkadaşlar. Şimdi mercimek sonunda geldi. Atladım. Aa! <laughs>
Aa.
Sıra psikolojisi. Kız niye aynı şey yapıyorsunuz?
Aa. Ben aşağı geldim ki.
Ha, ortadan atlayacağız ha.
Ha ha ha.
Tamam ben atladım. Dur.
Hadi mercimek.
Dur. Ortadan atla diyelim. Ortadan atla.
Evet, mercimeğimiz de geldi. Geçin önden. Kapibara, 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 kapibara.
Hmm, çok tatlı.
<gasps>
Dur mercimeği bekleyelim.
Mercimek nerede?
Oo. Ha geldi geldi. Sayılır. Geldi.
Geldi geldi. Ay çok tatlı. <gasps> Pasta. Hop.
Çocuk psikolojisi.
Ha. Oy. E direkt pastanın üstünden gidek ya. Mer Ay. Mercimek düşecek gibi bir his var içimde de. İnşallah gerçek olmaz.
Benim de var.
Ceylin sen düşmediysen o düştü galiba. Evet düşmüş. Bekleyelim, ben checkpoint alayım da öyle.
Olsun.
Tamam aldım. Şimdi yanlış... Aa! Akıllıya bak. Heh, gelirsin oradan. <laughs> Evet geldi. Şimdi gidelim. Hop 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 hop.
Bura.
<laughs> Aa düştüm.
Ya şu yaprağı bir tutunamadım.
O yapraklar çok zor.
Mercimek A F K kaldı.
Allah. Aa benim kapatmam lazım demiş. Mercimek aramızdan ayrıldı. Aa Kuromi Kuromi yerim seni. Bekliyorum. Evet başlattım. Şimdi. Ay, oy zıplamadı. Çok az mı zıplıyor burada, bana mı öyle geldi? Roblox'ta gölgemizin olması... Aa! Roblox'ta gölgemizin olması güzel.
Hı hı.
Ya. Dıt dıt durut durut tut durut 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 durut. Kuromiler. Hem de en tatlılarından. Çok tatlı yapmışlar ya.
Ay hiçbir yerde mola yeri yoktur. Şurada P T dört. Aa yo, mola yeri varmış. Gel inelim. Tamam. Gel oturalım. Evet, part dörtte buluşmak üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.